Bu zirvede de başkanlık yapan bir kişi olarak siz yani genel olarak bugüne dair ve e, siber güvenlikle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün e-Safe zirvemiz çok güzel geçti. Etkinliğimizi ilk kez beş farklı konsepte bölmüştük. Ana salonda kariyer panelleri, V I P salonda uzman sunumları oldu. Aynı zamanda C T F ve eğitimler, e, devam etti. İlk kez Türkiye'nin ilk, e, siber güvenlik ödüllerini vereceğiz az sonra. E, ve katılım inanılmaz güzeldi. Çok memnun bir şekilde günü sonlandırıyoruz. Siber güvenlikte ise düşüncelerim her zaman siber güvenlik, e, bir herhangi bir telefon kullanan vatandaştan tutun da, e, büyük kurumlar, kamu kurumları, şirketler herkese lazım olan bir konu.
Evet.
Bu nedenle de farkındalığımızı geliştirmemiz lazım.
Evet. Eee, peki, eee, yani bir avukat, yani daha doğrusu bir hukukçu olarak, eee, siz, eee, bir si- siber ihlal, güvenlik ihlali durumunda hani bireyler ilk nasıl bir adım izlemeli, neler yapmalı?
Evet, eğer bir kurum bir veri ihlaline uğradıysa öncelikli olarak bu ihlalin nedenini tespit edip hemen tabii ki durdurmaları gerekir, önlemlerini almaları gerekir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Diğer taraftan bu ihlalin neden olduğunu anlayabilir durumda olmaları gerekli. Eğer bunu anlayamıyorlarsa zaten bir sıkıntı olduğunun bu, e, açık göstergesidir.
Hı hı. Evet.
Eğer ele geçen verilerde, yani bu siber olay sonucunda veriler ele geçtiyse ve bu veriler içinde kişisel veriler varsa yetmiş iki saat içinde Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na veri ihlal bildiriminde bulunmaları gerekli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bulunmazlarsa bunun da ayrı para cezaları var.
Hı hı.
Bunları yerine getirmeleri lazım ve hemen bir eylem planı yaparak, yine kendi içlerinde kurumsal iletişim birimleriyle de bir hareket planı, eylem planı oluşturarak ilgili kişileri de mutlaka bilgilendirmeleri gerekir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Verisi ele geçen kişileri.
Evet. Peki siber güvenlik uzmanları ve kişisel veri uzmanları arasındaki işbirliği nasıl olmalı?
E, kişisel verilerin korunması aslında siber güvenliğin altında daha özel bir başlık.
Hı hı. Evet.
Siber güvenlik kişisel verilerin korunmasını da, e, aslında kapsıyor.
Evet. Hı hı.
E, bu nedenle siber güvenlik ekiplerinin içinde bence özellikle tabii ki mevzuata hakim hukukçular da olmalı.
Hı hı. Evet.
Ama bu hukukçuların teknik tarafının da teknik bilgisinin de yeterli olması gerekir.
Hı hı.
Aynı şekilde siber güvenlik uzmanlarının da mevzuata, özellikle, e, bu konuyla ilgili özel mevzuatlara hakim olmaları gerekir ve, e, birlikte çalışmaları gerekir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle de hem hukuk bilen siber güvenlikçiler hem de siber güvenlik bilen hukukçular yetiştirmeliyiz.
Evet. Hı hı.